Değerli kardeşlerim, şunu bilin ki Türk demokrasi tarihinde darbeci denilince akla gelen tek bir parti var. Türk demokrasi tarihinde demokrasi düşmanı denilince akla gelen tek bir parti var. Türk demokrasi tarihinde diktatörlük denilince akla gelen tek parti var. O tek partinin ismi de Cumhuriyet Halk Partisi. Bu zamana kadar tüm FETÖ'cü alçakların darbe girişimi dahil tüm darbelerin sözcülüğünü sizler yaptınız. on dört Mayıs öncesi alçak FETÖ'cülerin geri döneceğiz nutukları hala zihnimizde. Neye dayanarak söylüyorlardı? Millet İttifakı'nın kazanmasına dayalı söylüyorlardı. Sayın Özgür Özel, biz Ak Gençler olarak seni iyi biliriz. Sen iki bin on beş yılında tüm FETÖ kurumlarının önünde yatan adamsın. Sen biz bu alçakların dershanelerini kapatıyoruz denildiğinde önünde yatan adamsın. Sen FETÖ'nün Zaman Gazetesi'nin önünde kalkan olansın. Sen İzmir Adliyesi önünde FETÖ'cülere kalkan olansın. O nedenle biz seni iyi tanır, iyi biliriz.